Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben bu üç rengi kullandım. Çimenli, çimen yeşiline yakın bir renkle ve motiflerini de açık fuşya ile sarı rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Veya düz yazma yapıyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel bir model oldu arkadaşlar. Ve ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltabilirsiniz veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine sizlere kalan bir şey. Ve kullanacağım tığım yirmi bir numara. Bugün sizlere hazırladığım şimdi sizinle birlikte yapacağımız model de bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yine güzel bir model oldu arkadaşlar. İnşallah sizler de sevip yaparsınız. Gördüğünüz gibi çıtı pıtı ve hoş duran bir model oldu arkadaşlar. Ve dediğim gibi ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltabilirsiniz veya tek renkle de yapabilirsiniz veya benim gibi de yapabilirsiniz. Yine nasıl seviyorsanız, nasıl tercih ediyorsanız o şekilde yapabileceğinizi düşündüğüm kolay bir model arkadaşlar. Her zaman belirttiğim gibi yine söyleyeceğim. Yeter ki eliniz yatkın olsun arkadaşlar. Tüm modeller kolay, öyle diyeyim. Eliniz yatkınsa zor olan model yok arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum ve şimdi sizinle, yeni, sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım. İpimi sabitledikten sonra şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım ve iki kez doladım. Sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım arkadaşlar ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ve şimdi bir tane zincir çekiyorum. Dörtlü trabzanın dibinden giriş yaptım, ipimi çektim ve kapattım. Giriş yaptım, ipimi çektim ve kapattım. yedi tane sık iğne dolgusu yapacağım buraya. üç, dört, beş, altı ve bu yedi oldu. yedi tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra tığ batıda sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi modeli ters çevirdim ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir ve bir tane zincir çektikten sonra sık iğne dolgusu yapmıştım arkadaşlar. Bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. yedi tane zinciri sık iğne ile bağladım.
Modeli ön yüze çevirdim. Yeniden bir tane zincir çekiyorum. Ve yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Yine yedi tane sık iğne dolgusu yapıyorum. Ve üç, dört, beş, altı ve bu yedi. yedi tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yeniden modeli ters çevirdim ve yeniden yedi tane zincir çekiyorum arkadaşlar. dört, altı ve yedi. Ve şimdi yine bir tane zincir çekip sık iğne dolgusu yapmıştım arkadaşlar. Bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. yedi tane zinciri sık iğne ile bağladım buraya. Modeli ön yüze çevirdim ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir. altı tane zinciri yedi tane zincir çektikten sonra sık iğne ile bağlamıştım arkadaşlar. O sık, sık iğnenin içine giriş yapıyorum ve altı tane zinciri buraya sık iğne ile bağlıyorum. Bu altı tane zincir motifin yuvasını oluşturacak arkadaşlar. Ve şimdi yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. yedi tane sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. iki, üç, dört, beş, altı ve bu yedi oldu. yedi tane dolgu yaptıktan sonra şimdi yine örümcek yapacağım arkadaşlar. Yine aynı uzunlukta, şöyle şu boyutta ve tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra tığ batıda sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Yeniden aynı uzunlukta bir tane örümcek, bir tane daha anlatacağım arkadaşlar ve yine tekli ipin arasına giriş yapıp sık iğne ile kapattım. İki kez doladım. Yine sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Şimdi bir zincir. İşlem aynı arkadaşlar ve yedi tane sık iğne dolgusu yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve bu yedi. Ve tığ batıda sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modeli ters çevirdim. Şimdi yedi tane zincir, dört, altı ve yedi. Bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. yedi tane zinciri sık iğne ile bağladım. Modeli ön yüze çevirdim. Ve yine bir zincir. yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. Yine yedi tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar.
iki, dört, yedi. Bu yedinci arkadaşlar. Ve şimdi tekrardan yedi tane zincir ve bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Ters çevirdikten sonra yine sık iğne ile kapattım. Modeli ön yüze çevirdim. Şimdi altı tane zincir, altı tane zinciri sık iğne bölümüne bağlıyorum arkadaşlar. yedi tane zincir çektikten sonra sık iğne işlemiyle bağlamıştım. O bölüme giriş yapıp altı tane zinciri sık iğne ile kapattım. Ve şimdi yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. Yine buraya da yedi tane sık iğne dolgusu yapıyorum arkadaşlar. Modelin çimeni bu kadar. Böyle devam ediyor. Ve yeniden örümcek yapıyoruz. Ve tığ batıda sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sizinle birlikte iki tane yapmış oldum. Gördüğünüz gibi çok kolay ilerleyen bir model yine. Şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Motif de çok kolay arkadaşlar. Şimdi birlikte yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum. Ve altı tane zincir çekip yuva oluşturmuştum arkadaşlar. İpimi öncelikle yuvaya sabitliyorum sık iğne işlemiyle. Ardından bir, iki ve üç zincir iki kez doluyorum. Yuvaya giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden iki, iki kez doladım. Yuvaya giriş yaptım ve iki, iki ve iki çekip üçlü trabzan yaptım. Tekrardan beş zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden iki kez doladım. Yine üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. yedi tane yapacağım toplamda. Motifi trabzan ve zincirden oluşuyor arkadaşlar. Üçlü trabzan yapıyoruz. Motifi büyütmek isterseniz ben yedi tane trabzan yaptım. Siz çoğaltabilirsiniz. Trabzan sayısını çoğaltınca büyüyecektir motif arkadaşlar. iki, dört, beş oldu. Ve bu altıncı yedi tane olacak.
Ve bu sonuncu tekrardan iki kez doladım, giriş yaptım ve iki iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından beş tane zincir, trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi üç zincir, yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladıktan sonra bir ve iki tane zincir, ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Şunu hemen tersten yakacağım. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Modelimiz çıtı pıtı ve hoş duran bir model arkadaşlar. Ben motifine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltabilirsiniz veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine nasıl tercih ederseniz o şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir model. Zarif ve narin bir model ve çıtı pıtı model arkadaşlar. Şöyle göstermek. Modelimiz şu anda ütüsüz. O yüzden elimle bir düzelttim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel duran bir model oldu yine. İnşallah sizler de sevip yaparsınız arkadaşlar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Ve ben modeli genelde bu şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Her zaman belirttiğim gibi benim amacım modeli sizlere anlatmak. Ve bu amaçla da bu şekilde çekim yapıp sesli bir şekilde anlatıyorum sizlere ve aktarıyorum. Ve kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone ol- olabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Bugünkü videomuz da bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.